Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Zespira on miligram tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Zespira, lökotrienler adı verilen maddeleri engelleyen bir lökotrien alıcısı antagonistidir. Lökotrienleri engelleyerek astım belirtilerini iyileştirir ve alerjik nezleyi iyileştirir. Zespira steroid değildir. Çalışmalar montelukastın çocukların büyüme hızını etkilemediğini göstermiştir. Zespira, inatçı astım tedavisi, alerjik nezlenin ve uzun süren sebebi bilinmeyen kurdeşen belirtilerinin giderilmesi için reçetelenir. Astım tedavisinde zespira on beş yaş ve daha büyük çocuklarda ve erişkinlerde inatçı astımın tedavisinde kullanılmalıdır. Zespira'yı bir astım atağında kısa süreli iyileşme sağlamak için kullanmayın. Astım atağı yaşadığınızda doktorunuzun astım ataklarının tedavisi için size söylediklerini yapmanız gerekir. Alerjik rinit tedavisinde zespira alerjik rinit belirtilerinin kontrolünü yardımcı olmak amacıyla kullanılır. Zespira on beş yaş ve üzeri hastalarda mevsimsel alerjik rinit ve perienal alerjik rinit semptomlarının giderilmesi için kullanılır. Zespira yirmi sekiz tabletlik ambalajlarda kullanıma sunulmuştur. Her bir tabletin içinde on miligram etkin madde bulunmaktadır. Astım nedir? Astım vücudun dışındaki havayı akciğerlere taşıyan tüpler olan bronşiyel hava yollarında sürekli bir enflamasyondur. Astım belirtileri şunlardır: öksürük, hırıltılı solunum, göğüs sıkışması, nefes darlığı. Alerjik rinit nedir? Saman nezlesi olarak da bilinen mevsimsel alerjik rinit, ağaç, çimen ve ot polenleri gibi ev dışında bulunan alerjenler ile tetiklenir. Uzun süre devam eden alerjik rinit yıl boyu görülebilir ve genellikle ev tozu akarları, hayvan tüyü kepeği veya küf sporları gibi ev içindeki alerjenler ile tetiklenir. Alerjik rinit belirtileri şunlardır: burun tıkanıklığı, akıntısı veya kaşıntısı, hapşırık. Kronik idiopatik ürtiker ise zespira ayrıca on beş yaş ve üzeri hastalarda alerjinin yol açtığı bir deri hastalığı ile birlikte kaşıntının giderilmesi, derideki kabartı veya kızarıklık gibi belirtilerin ortadan kaldırılmasında da kullanılır. Zespira tableti kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Zespira'yı şu durumlarda kullanmayınız. Eğer montelukast veya ilacın herhangi bir bileşenine karşı alerjikseniz Zespira'yı şu durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer astımınız veya solunumunuz kötüleşirse derhal doktorunuza söyleyiniz. Oral Zespira akut astım ataklarının tedavisinde kullanılmak üzere tasarlanmamıştır. Bir atak yaşarsanız doktorunuzun size verdiği talimatlara uyunuz. Sizin veya çocuğunuzun tüm astım ilaçlarını doktorunuz tarafından belirtilen şekilde almanız önemlidir. Astım karşıtı ilaçlar alan tüm hastaları gribal hastalık, kollarda veya bacaklarda uyuşukluk veya karıncalanma, akciğer semptomlarında kötüleşme veya döküntü olaylarının kombinasyonunu yaşadıklarında doktorlarına başvurmaları gerektiği konusunda uyarılmalıdır. Astımınız varsa ve astımınız asetil salisilik asit alınca kötüleşiyorsa zespira alırken aspirin veya steroid olmayan antiinflamatuar ilaçlar adı verilen ağrı kesici diğer ilaçları kullanmamaya çalışın. Montelukast kullanımı sırasında duygu durum değişiklikleri bildirilmiştir. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Zespira'nın yiyecek ve içecek ile kullanılması zespira on miligram gıdalarla birlikte veya ayrı olarak alınabilir.
Zespira tabletin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Zespira'nın içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Çok yaygın yan etkisi üst solunum yolu enfeksiyonu, yaygın yan etkisi diyare, bulantı, kusma, döküntü, ateş, karaciğer enzimlerinde yükselme. Yaygın olmayan yan etkisi alerjik reaksiyonlar, davranış veya ruh halinde değişiklikler, baş dönmesi, sersemlik, karıncalanma, uyuşma, nöbetler, burun kanaması, ağız kuruluğu, hazımsızlık, morluklar, kaşıntı, ürtiker, eklem ya da kas ağrısı, kas krampları, bitkinlik, halsizlik, kendini iyi hissetmeme, şişlik. Seyrek yan etkisi kanama eğiliminde artış, çarpıntı, dikkat eksikliği, unutkanlık. Çok seyrek yan etkisi halüsinasyonlar, karaciğer iltihabı, akciğerde şişme. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Zespira tablet nasıl kullanılır? Ergen ve erişkin astım hastalarında Zespira'yı günde bir kez akşamları alın. Zespira'yı astım belirtileri yaşamasanız bile doktorunuz size reçetelediği sürece her gün almalısınız. Astım belirtileri kötüleşirse veya astım atakları için alınan kurtarıcı inhale ilacı kullanmanız gerekirse derhal doktorunuzu arayınız. Zespira'yı bir astım atağında kısa süreli iyileşme sağlamak için kullanmayın. Astım atağı yaşadığınızda doktorunuzun astım ataklarının tedavisi için size söylediklerini yapmanız gerekir. Astım atakları için kurtarıcı inhale ilacını her zaman yanınızda bulundurunuz. Doktorunuz size söylemedikçe diğer astım ilaçlarını çocuğunuza vermeyi bırakmayınız veya dozunu azaltmayınız. Mevsimsel ve pereniyal alerjik rinitli ergen ve erişkinlerde ise Zespira'yı günde bir kez ve genelde aynı saatte alınız. Zespira'yı doktorunuzun reçetelediği sürece günde bir kez alınız. Uygulama yolu ve metodu ise zespira sadece ağız yoluyla alınır. Zespira'yı öğün zamanlarında bağımsız olarak tabletleri çiğnemeden yeterli miktarda sıvıyla alınız. Zespira'yı kullanmıyorsanız montelukast etkin maddesi içeren başka bir ilaçla almadığınızdan emin olunuz. Kronik idiopatik ürtikerde ise alerjinin yol açtığı bir deri hastalığının tedavi süresi hastadan hastaya farklılık gösterebilir. Bu nedenle doktorunuzun talimatlarına uymalısınız. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı on iki aylık beş yaş arası çocuklar için zespira dört miligram pediatrik oral granül, iki ile beş yaş arası çocuklar için zespira dört miligram çiğneme tableti, altı ile on dört yaş arası çocuklar için zespira beş miligram çiğneme tableti kullanılabilir. Yaşlılarda kullanımı yaşa bağlı olarak özel doz ayarlaması gerekmemektedir. Zespira'nın saklanması. Zespira'yı çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. otuz derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.